Peki diyelim ki onlar hani çok güvendiler PCR'a, işte inandılar. Burnumuzun içinde, burun yani nazofarenks dediğimiz toplamda o florada yüzlerce hatta binlerce virüsün kalıntısı var. Ya, virüs, yani kimilerine göre virüsler hastalık yapıcı değil, hücrelerin toksiklere maruz kalmış hücre atıkları. Hadi o tanımlamada anlaşamadık diyelim. Orada binlerce var. Orada tam bir virüse de bakılmıyor. O kitle bir şeye bakılıyor. Peki burnumuzun içinde bir şey bulduk diye o akciğer enfeksiyonunun sebebi mi olmak zorunda? Yani akciğer enfeksiyonu etkeninin tanısını biz onlarca yıldır böyle mi koyuyorduk?
Tabii bu da ayrı bir tartışma konusu. Evet.
İşte zavallı bir kadıncağız geçen gün yatırdım. Sırtım ağrıyor diye doktora gidiyor. Hemen test yapıyorlar. Pozitif çıkıyor. Sen Covid'sin, 8-8 yine o ilaçlar veriliyor. Kötüleşip geliyor. Hani bunun gibi sayısız örnek. Yani böyle mi tanı koyuyoruz biz akciğer enfeksiyonuna?